Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün esron kurabiye. Papatya bisküvi yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunun için gerekli olan malzemelerimize geçelim. Evet, ben mikserime iki yüz elli gram krema yağı kullanacağım. Krema yağımı makinemin içine boşalttıktan sonra bunu yaklaşık bir otuz saniye, bir dakika makinamda kabartacağım. Evet, yaklaşık bunu bu şekilde makinamızda yağımızı biraz kabartalım. Kabarttıktan sonra yarım su bardağından biraz fazla, bir su bardağından da az bir şey pudra şeker atacağım. Bunu da yavaş yavaş yedirdikten sonra arkadaşlar bunu toplam bir dakika kabartana kadar bu şekilde çalıştıracağım. Evet, bundan sonra dört yumurta beyazı ekleyeceğim. Bu yumurta beyazını da yavaş yavaş yedireceğim. Evet, iki, iki yumurta beyazını boşalttıktan sonra bunu bu şekilde biraz yavaş yavaş kabarttıktan sonra evet, diğer iki yumurta beyazını da döktükten sonra evet, bunu da bu şekilde güzelce kabartalım. Evet, yaklaşık bir iki dakikada bunu bu şekilde güzelce çalıştırıp kabarttıktan sonra şu anda evet kabardı ve şu anda kurabiye hamurum hazır arkadaşlar. Yarım çay kaşığı da vanilya kattım arkadaşlar. Güzel bir aroma verecek. Ve şu anda evet, gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kabarttım. üç su bardağı un. Evet. üç su bardağı unumu da boşalttıktan sonra evet, güzelce yavaş yavaş hamurumu kayışlandırmadan yavaş yavaş evet bu şekilde karıştıra karıştıra hamuru elde edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda hamuru elde ettim. Bunu ben pastacılık torbasında dökeceğim. Bunu internet üzerinden sipariş verip getirtirebiliyorsunuz. Evet, şu şekilde pastacılık torbası dediğimiz torbanın içinde dişli düğümü döktükten sonra evet tavama şu şekilde papatya deseni vererek evet hamurumu bu şekilde papatya deseni vererek güzel bir şekil elde ediyoruz. Bunun pastanelerde adı esron kurabiye arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bisküvimizi yaklaşık iki yüz elli gram krema yağından yaklaşık bir tava bu şekilde papatya bisküvi elde ediyoruz. Bunu yüz yetmiş derece on beş dakika fırınımızda pişiriyoruz. Evet, toplam yüz yetmiş derece on beş dakika fırınımızda pişiriyoruz. Evet, şu anda papatya kurabiyelerimizi döktüm. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir kurabiye elde ettik. Bunu yüz yetmiş derece toplam on beş dakika pişirdikten sonra ben bunların ortalarına erimiş çikolata sıkacağım arkadaşlar. Evet, şu anda kurabiyelerimiz pişti gördüğünüz gibi. Ve ortalarına şu şekilde erimiş çikolata sıkacağım. Bu çikolatayı barmeri usulü eritirsek daha güzel olur. Evet, parça damla çikolatayı bir tenceremize koyalım. Altına da sıcak su koyalım. Bu şekilde çikolatamız erir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir papatya bisküvi elde ettik. Kanalıma abone değilseniz abone desteği verirseniz sevinirim. Bir dahaki üründe buluşmak üzere. Şimdilik kalın sağlıcakla.